Evet, günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Türkiye turunun yedi yüz altmış dokuzuncu günündeyiz. Bugün Terme tarafına gidiyoruz.
Evet.
Artık ayrıldık Ünye'den. Ee, Terme'de herhalde kalırız. Öyle bu arada kuymak yaptık. Ee, nereden aldık bu peyniri? Ordu'dan mı?
Yok ya, pazardan aldık şeyden. Ünye pazar. Ha yok. Fatsa pazarından aldık.
Fatsa pazarından aldık. Ee, Anılcım, senin oraya geldiğimizde yapacağız. Oraya kadar saklayacağız bunu. Şimdi test etmek için yaptık. İlk tadına bakıyoruz. Rezil olmayalım senin orada. Sonuçta sen bu işlerin uzmanısın.
Evet.
Bir Trabzonlu olarak. Öyle. İşte bir parkın yanına durduk. Burada bir ağaç gölgesinde. Gölge bir yer bulamadık ne yazık ki. Böyle bir çocuk parkı var yanımızda.
Evet, sahilden geldik ama çok ağaç yok. Çok boş kenarları.
Aynen. Bir de şeyler var. İşte paralı kamp yerleri, tesisler.
Kampingler var.
Karavan başı kaç? beş yüz elli mi?
beş yüz kırk lira iki kişilik.
İki kişilik. İkiden fazla olunca o da
Değişiyordur mutlaka ücreti.
değişiyor. Öyle şeyler. Biz pek sevmiyoruz ya. beş yüz kırk versek bile canımız sıkılınca
Yani burada da kalabiliriz yani çok bir anlamı yok ki orada.
yani her şeyimiz var.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Tüm arkadaşlara selamlar.
Hoşça kalın.
Bay bay.